Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün 11 Ağustos Pazartesi ve gökyüzü bu hafta bize hem duygusal derinlik, hem zihinsel netlik, hem de ilişkilerde kadersel seçimler sunuyor. Ay Balık burcunda başlıyor haftaya. Bu sezgilerin yükseldiği, duyguların kabardığı, içsel çözülmelerin başladığı bir atmosfer demek. Özellikle sabah saatlerinde Ay, Yengeç burcunda bulunan Venüs'le 12 derece üzerinden üçgen açı kuruyor. Bu etki, duygusal bağları besliyor. İlişkilerde şefkatli bir yaklaşım, empati ve içsel huzur arayışı ön planda. Ben bu ilişkide ne kadar veriyorum, ne kadar alıyorum sorusu sabah kahvesiyle birlikte zihnimize düşebilir. Hemen ardından Ay, yine Yengeç burcundaki Jüpiter'le 13 derece üzerinden üçgen yapıyor. Bu açı, duyguları büyütür. Küçük bir sevgi gösterisi bile kalpte büyük bir etki yaratabilir. Ama dikkat, Jüpiter neye dokunsa büyütür. Bugün duygusal tepkileriniz biraz fazla dramatik olabilir. Özellikle romantik ilişkilerde beni neden aramadı gibi sorulara takılmadan önce duygularınızı biraz süzgeçten geçirin. Sabahın ilerleyen saatlerinde Ay, Yengeç burcundaki Hades'le 15 derece üzerinden üçgen yapıyor. Hades, gökyüzünün duygusal kazı uzmanıdır. Bastırılmış duygular, eski kırgınlıklar, unutulmuş özlemler yüzeye çıkabilir. Bu açı, içsel bir dönüşüm başlatabilir. Özellikle geçmişe dair duygusal yükleri bırakmak için uygun bir zaman. Öğle saatlerinde Ay, Akrep burcundaki Lilith ve Poseidon'la sırasıyla 15 derece üzerinden üçgen açı kuruyor. Sezgiler tavan. Bugün iç sesiniz size fısıldıyorsa kulak verin. Ama paranoyaya kapılmayın. Her sessizlik bir terk ediliş değildir. Özellikle kadın figürleriyle olan ilişkilerde sezgisel bağlar güçlenebilir. Öğleden sonra Ay, Yengeç burcundaki Kronos'la 16 derece üzerinden üçgen yapıyor. Bu açı, duygusal olgunluk ve liderlik getirir. Özellikle iş ortamında duygularımı yönetebiliyorum ve bunu zarifçe yapıyorum diyebilirsiniz. Bugün duygusal zekanızla parlayabilirsiniz. Akşama doğru Ay, Başak Burcu'ndaki Kuzey Ay düğümüyle 18 derece üzerinden karşıt ve aynı anda Balık'taki Güney Ay düğümüyle kavuşum yapıyor. Bu, geçmişten gelen duygularla geleceğe dair seçimler arasında bir denge kurma zamanı. Bugün eski sevgiliyi stalklamak serbest ama mesaj atmak yasak. Gökyüzü geçmişi gör ama orada kalma diyor. Günün son saatlerinde Ay, Akrep Burcu'ndaki Juno'yla 18 derece üzerinden üçgen yapıyor. Sadakat, bağlılık ve ilişkilerde derinleşme teması öne çıkıyor. Özellikle uzun vadeli ilişkilerde biz nereye gidiyoruz sorusu gündeme gelebilir. Geceye yaklaşırken Ay, Yengeç burcundaki Güneş'le 19 derece üzerinden 150 derece açı kuruyor. Ego ve duygular arasında bir gerilim. Ben ne hissediyorum ama ne gösteriyorum sorusu gündeme gelebilir. Bugün duygularınızı bastırmak yerine onları zarifçe ifade etmeyi deneyin. 12 Ağustos Salı'ya geçerken gece yarısına doğru Ay, Terazi burcundaki Zeus'la 24 derece üzerinden 150 derece açı kuruyor. Bu açı, ben istiyorum ama evren bana ne veriyor sorgusunu başlatır. Özellikle kariyer hedefleriyle duygusal ihtiyaçlar arasında bir denge kurmak gerekebilir.
Sabaha karşı saatlerinde retro konumda bulunan Koç burcundaki Satürn ile İkizler burcundaki Uranüs arasında bir derece üzerinden sekstil açı gerçekleşiyor. Bu, geçmişten gelen dersleri şimdi farklı bir şekilde uygulama fırsatı. Retro Satürn, eskiyi hatırla derken Uranüs, ama biraz yenilik kat diyor. Özellikle iş hayatında eski yöntemleri yeni fikirlerle harmanlamak mümkün. Sabah saatlerinde Yengeç burcundaki Venüs ve Jüpiter 14 derece üzerinden kavuşuyor. Bu, duygusal büyüme ve şefkatli bağlar açısından çok güçlü bir etki. Ama Hades yakın, yani bu büyüme bir dönüşümle geliyor. Aşk mı, dönüşüm mü, sorusu bugün kalbinizin ortasında. Özellikle ilişkilerde beni seviyor mu, yerine bu ilişki beni büyütüyor mu, diye sormak daha öğretici olur. 12 Ağustos Salı öğleden sonra Ay, Koç burcunda retro konumda bulunan Satürn'le bir derece üzerinden kavuşum yapıyor. Bu açı, duygusal sorumlulukları hatırlatır. Özellikle geçmişte alınmış ama tamamlanmamış kararlar yeniden gündeme gelebilir. Ben bu ilişkiyi neden yarım bıraktım ya da bu projeyi neden erteledim gibi sorular zihninizde dolaşabilir. Retro Satürn, geçmişin yükünü hatırlatır ama aynı zamanda onu yapılandırma fırsatı da sunar. Hemen ardından Ay, İkizler Burcu'ndaki Uranüs'le bir derece üzerinden sekstil yapıyor. Bu açı, duygusal özgürleşme ve zihinsel açıklık getirir. Bugün ben artık farklı düşünmek istiyorum, diyorsanız, gökyüzü sizi destekliyor. Özellikle ilişkilerde yeni bir iletişim tarzı denemek için uygun bir zaman. Akşama doğru Ay, retro konumda bulunan Koç burcundaki Neptün'le kavuşum yapıyor. Bu, duygusal çözülme ve sezgisel açıklık getirir. Bugün rüyalar, içsel imgeler ve geçmişe dair özlemler yoğunlaşabilir. Özellikle eski aşklar ya da yarım kalmış duygular tekrar gündeme gelebilir. Ama unutmayın, retro Neptün bazen hayali gerçek gibi gösterir. Bugün sezgilerinizi dinleyin ama gerçeklikten kopmayın. Geceye yaklaşırken Ay, retro Plüto ile 2 derece üzerinden sekstil yapıyor. Bu, içsel dönüşüm ve duygusal güçlenme için destekleyici bir etki. Özellikle ben artık bu duyguyu dönüştürmek istiyorum, diyorsanız, gökyüzü size cesaret veriyor. Günün son saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Mars'la karşıt açı kuruyor. Bu açı, duygusal dürtülerle fiziksel tepkiler arasında gerilim yaratabilir. Özellikle ilişkilerde ben istiyorum ama o neden anlamıyor, krizi yaşanabilir. Bugün pasif agresiflikten uzak durmakta fayda var. Duygularınızı açık ama nazikçe ifade edin. 13 Ağustos Çarşamba sabah saatlerinde Ay, Yengeç burcundaki Merkür ve Vulcanus'la üçgen açı kuruyor. Bu, duygularla düşüncelerin uyumlu çalıştığı bir zaman. Özellikle yazmak, konuşmak, duyguları ifade etmek için çok uygun. Bugün bir mesaj, bir konuşma ya da bir mektup kalbinizi hafifletebilir. Öğle saatlerinde Ay, İkizler burcundaki Admetos'la sekstil yapıyor. Bu açı, içsel netlik ve duygusal çözümleme getirir. Özellikle ben bu ilişkiyi neden sürdürüyorum ya da bu iş beni hala tatmin ediyor mu gibi sorulara dürüst cevaplar bulabilirsiniz. Akşama doğru Ay, Akrep burcundaki Apollon'la 150 derece açı kuruyor. Bu açı, sezgisel farkındalıkla entelektüel analiz arasında bir gerilim yaratabilir.
Bugün hissediyorum ama anlatamıyorum duygusu baskın olabilir. Özellikle yaratıcı işler yapanlar için ilham verici ama biraz dağınık bir akşam olabilir. 14 Ağustos Perşembe sabah saatlerinde Ay, Yengeç burcundaki Güneş'le üçgen açı kuruyor. Bu, duygularla egonun uyumlu çalıştığı bir zaman. Kendinizi ifade etmek daha kolay. Özellikle ilişkilerde ben buyum ve böyle seviyorum demek cesaret ister ama bugün gökyüzü bu cesareti veriyor. Sabahın ilerleyen saatlerinde Mars, Yengeç burcundaki Vulcanus'la sekstil yapıyor. Bu açı, cesur ama kontrollü adımlar atmak için ideal. Özellikle iş hayatında ben bu projeyi artık başlatıyorum diyorsanız, gökyüzü sizi destekliyor. Akşama doğru Ay, retro Plüto ile kare açı kuruyor. Bu, duygusal baskı ve kontrol ihtiyacını tetikleyebilir. Bugün benim dediğim olsun tavrı sizi yalnızlaştırabilir. Özellikle ilişkilerde güç savaşlarından uzak durmakta fayda var. Geceye yaklaşırken Ay, Terazi burcundaki Mars'la 150 derece açı kuruyor. Bu açı, duygusal dürtülerle fiziksel tepkiler arasında bir gerilim yaratabilir. Bugün ben istiyorum ama o neden anlamıyor, krizi yaşanabilir. Duygularınızı açık ama nazikçe ifade edin. Haftanın ikinci yarısı, yani 15, 16 ve 17 Ağustos'un gökyüzü etkilerini yine senin tarzına uygun şekilde, sezgisel, öğretici ve candan bir üslupla yorumluyorum. Zaman dilimleri cümleye doğal şekilde yediriliyor, retro gezegenler özellikle vurgulanıyor, aşk, iş, ilişki konularına pratik tavsiyeler serpiştiriliyor. Ay fazları ve açı dereceleri gerektiğinde dahil ediliyor. İşte haftanın ikinci yarısının yorumları. 15 Ağustos Cuma sabah saatlerinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Kupido ile üçgen açı kuruyor. Bu, romantik duyguların akışta olduğu bir zaman. Özellikle ilişkilerde ben bu bağa değer veriyorum deme cesareti artıyor. Bugün küçük bir jest, büyük bir duygusal etki yaratabilir. Öğle saatlerinde Ay, Yengeç burcundaki Jüpiter'le 14 derece üzerinden sekstil yapıyor. Bu açı, duygusal büyüme ve içsel genişleme getirir. Özellikle iş hayatında ben bu projeyi büyütmek istiyorum diyorsanız, gökyüzü sizi destekliyor. Hemen ardından Ay, yine Yengeç burcundaki Hades'le 15 derece üzerinden sekstil yapıyor. Bu, duygusal dönüşümün yumuşak ama derin bir şekilde gerçekleştiği bir zaman. Bugün ben bu duyguyu artık dönüştürmek istiyorum diyorsanız, içsel gücünüz devrede. Öğleden sonra Mars, İkizler burcundaki Admetos'la üçgen açı kuruyor. Bu açı, cesur dönüşüm adımları için destekleyici. Özellikle ben artık bu döngüyü kırıyorum diyorsanız, gökyüzü alkışlıyor. İş hayatında yeni bir yön, ilişkilerde yeni bir tavır belirginleşebilir. Akşama doğru Ay, Akrep burcundaki Poseidon ve Lilith'le karşıt açı kuruyor. Bu, sezgisel farkındalıkla duygusal gölgeler arasında bir gerilim yaratabilir. Bugün ben bu ilişkide neyi görmezden geliyorum sorusu gündeme geliyor. Özellikle kadın figürleriyle olan ilişkilerde içsel yüzleşmeler yaşanabilir.
Geceye yaklaşırken Ay, Yengeç burcundaki Kronos'la sekstil yapıyor. Bu, duygusal olgunluk ve içsel liderlik enerjisini destekler. Bugün ben bu duyguyu yönetebiliyorum, diyorsanız, gökyüzü sizi takdir ediyor. Günün son saatlerinde Ay, Yengeç burcundaki Venüs'le sekstil, Başak burcundaki Kuzey Ay düğümüyle üçgen ve Balık burcundaki Güney Ay düğümüyle sekstil açı kuruyor. Bu üçlü etki, kadersel netleşmeler ve içsel hizalanma getiriyor. Bugün alınan kararlar uzun vadeli etkiler taşıyabilir. Özellikle bu ilişki nereye gidiyor sorusuna gökyüzü, doğru yoldasın ama sinyal vermeyi unutma diyor. 16 Ağustos Cumartesi sabah saatlerinde Ay, Yengeç burcundaki Güneş'le kare açı kuruyor. Bu, ego duygu çatışması. Özellikle ben ne istiyorum ama ne gösteriyorum sorusu gündeme gelebilir. Bugün duygularınızı bastırmak yerine onları zarifçe ifade etmeyi deneyin. Sabahın ilerleyen saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Zeus'la 150 derece açı kuruyor. Bu açı, ben istiyorum ama ne kadarını kontrol edebiliyorum sorgusunu başlatır. Özellikle kariyer hedefleriyle duygusal ihtiyaçlar arasında bir denge kurmak gerekebilir. Öğle saatlerinde Merkür, Akrep burcundaki Apollon'la kare açı kuruyor. Bu, düşüncelerle sezgiler arasında bir gerilim yaratabilir. Bugün hissediyorum ama anlatamıyorum duygusu baskın olabilir. Özellikle iletişimde sabırlı olmakta fayda var. Akşama doğru Ay, retro konumda bulunan Koç burcundaki Satürn'e sekstil yapıyor. Bu, duygusal kararlılık ve geçmişten gelen sorumlulukları yeniden yapılandırma fırsatı. Bugün ben bu ilişkiyi yeniden inşa edebilirim diyorsanız, gökyüzü sizi destekliyor. Geceye yaklaşırken Ay, İkizler burcundaki Uranüs'le kavuşum ve retro Neptün'le sekstil yapıyor. Bu, sezgisel açıklık ve zihinsel özgürleşme getirir. Bugün ben artık farklı düşünmek istiyorum diyorsanız, gökyüzü sizi alkışlıyor. Günün son saatlerinde Ay, retro Plüto'yla üçgen açı kuruyor. Bu, içsel dönüşüm ve duygusal güçlenme için destekleyici bir etki. Özellikle ben artık bu duyguyu dönüştürmek istiyorum diyorsanız, içsel gücünüz devrede. 17 Ağustos Pazar sabaha karşı Ay, Yengeç burcundaki Vulcanus'la sekstil ve İkizler burcundaki Admetos'la kavuşum yapıyor. Bu, duygusal netlik ve içsel çözümleme için çok uygun bir zaman. Bugün ben bu ilişkiyi neden sürdürüyorum sorusuna dürüst cevaplar bulabilirsiniz. Sabahın ilerleyen saatlerinde Ay, Akrep burcundaki Apollon'la 150 derece açı kuruyor. Bu açı, sezgisel farkındalıkla entelektüel analiz arasında bir gerilim yaratabilir. Özellikle yaratıcı işler yapanlar için ilham verici ama biraz dağınık bir sabah olabilir. Öğle saatlerinde Ay, Yengeç burcundaki Merkür'le sekstil ve Terazi burcundaki Mars'la üçgen açı kuruyor. Bu, duygularla düşüncelerin uyumlu çalıştığı bir zaman. Özellikle yazmak, konuşmak, duyguları ifade etmek için çok uygun. Bugün bir mesaj, bir konuşma ya da bir mektup kalbinizi hafifletebilir. Akşama doğru Ay, Oğlak burcundaki Kupido'yla 150 derece açı kuruyor. Bu, romantik beklentilerle gerçekler arasında bir denge kurma ihtiyacını gösterir. Bugün beni seviyor mu, yerine bu ilişki bana iyi geliyor mu, diye sormak daha öğretici olur. Ve işte sevgili arkadaşlarım, 11-17 Ağustos haftasının gökyüzü senfonisini birlikte dinledik.
Ay balıktan ikizlere doğru süzülürken, duygularımızı önce yıkadı, sonra kuruttu, en sonunda da hafifçe fönledi diyelim mi? Venüs'ün Jüpiter ve Hades'le kavuşumu, aşk mı, dönüşüm mü, sorusunu kalbimizin tam ortasına bıraktı. Güneş'in Juno'ya yaptığı kare açı ise, ben mi, biz mi, diye sordu. Cevabı mı? Gökyüzü diyor ki, ikisi de sensin, yeter ki kendini unutma. Bu hafta retro gezegenler bize geçmişi sadece hatırlatmadı, onu yeniden yapılandırma fırsatı da sundu. Ay düğümleriyle kurulan açılar, bu sahne sana ait ama senaryoyu sen yazacaksın dedi. Her bir açı, her bir derece, birer sembol, birer rehberdi. Şimdi haftanın sonuna yaklaşırken, Ay İkizler Burcu'nda Uranüs'le kavuşuyor, Neptün'le sekstil yapıyor. Bu ne demek biliyor musun? Sevgili izleyicilerim. Bu hafta gökyüzü size bir şey öğretmek istiyorsa, o da şu. Duygularınız kutsal, sezgileriniz güçlü, seçimleriniz kadersel. Ama en önemlisi, siz bu evrensel döngünün eşsiz bir parçasısınız. Yıldızlar sizinle konuşuyor, yeter ki kulak verin. Ve bazen en doğru yön, iç sesinizin en sessiz fısıltısındadır. Ben buradayım, gökyüzü elimde, kalbinize tercüman olmaya devam edeceğim. Haftanız yıldızlı geçsin, kalbiniz gökyüzüyle hizalansın. Ve unutmayın. Bir sonraki yorumda buluşmak üzere tatlım. Gökyüzü açık, kalbin hazır olsun.